Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Evet, tamı tamına 3. bölüm. Arkadaşlar, ben sınıfta arkadaşlarıma, özellikle Sarp ve Efe, Jaufgen diye bir çar açtım. Yeni çar. Çarımdaki paramı, özelliklerini merak ediyorlar arkadaşlar. Ve şimdi ekranı dokunduğum an çarımı göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız dokunuyorum. 3'ten geriye doğru sayıp. 3, 2, 1, 0 dokundum. Hayır. Evet arkadaşlar, Efe gördü, Sarp da gördü. Ağladılar. Paramı görünce, param bu kadar arkadaşlar. Biraz daha bakın istersen, inceleyebilirsiniz. Öncelikle bir tane çark çevirelim. Hoppa. Hadi bakalım. Acaba ne gelecek? 63.000 gelirse çok süper olur. Ah, ayakkabı geldi. Güzel, bugünlük bu ayakkabıyı giyeriz arkadaşlar. Bunu giymem, bu şopar ayağı. Hayır. Gerek yok. Zenginiz biz. Neler gelmiş hiç bilmiyorum ha. Vay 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 vay. Kimler gelmiş? Kaptan Amerika filan filan. Tamam, şu ayakkabıyı da satalım arkadaşlar. Biraz daha paramız olsun. Ay giymem. Şu ne lan? Şopar ayağı. Bunu ne yapacağım? Hadi şunu anladım. Çevresi niye siyah? Sat 15.000 güzel. 300.000 yaptık arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Şimdilik görevlerimiz de. Arkadaşlar görevleri hiç yapamam. Çok zorlar. Bir tane 10 tane, birkaç tane maç yapalım. Arkadaşlar sezona girelim. Tamam. Bayağıdır oynamıyorum ha. Maça başla. Buna giremiyorum. Yıldız'da bir maç yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Chucky. Tamam. 4500. Azıcık sesi kısayım isterseniz. Bir tane buzlanma alalım hadi. 16 tane varmış. Birikmiş o kadar, biz de kullanalım bu videoda. Ha, açık dursun. Hadi bakalım. Hop. Cızırtı geliyorsa özür dilerim. Sesim de değiştiyse kulaklık aldım. Hadi hadi gel gel. Hop hop. Aa, vuramıyorum. Vur. Vursana.
Hadi. Hadi gir gir. Hadi. Gol 2-0. İşte. 3-3 ay gelmedi. Hop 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 hop. Aa, gol. Hiç saymam gol. Ah, gol yedik. Benim hatam. Gir gir gir. <laughs> Ya of. Giriyordu arkadaşlar. Girdi 4-1. Bu maçı alacağız. Gol. Arkadaşlar bugünkü konumuz ise okullar açıldı. Herkese 10 ay bir yıl boyunca iyi dersler. Umarım çok zorlanmazsınız. Sınavlarınız olursa umarım iyi geçer. İyi not alırsınız. Yani o bana da geçerli tabi. Uzun süre video gelmeyebilir. Yani haberiniz olsun. Uzun süre video atamayabilirim. Ondan dolayı hiç bana kızmayın. Atamadım. Telaş yaptım. Ama atacağım. Bir olmaz. Bak arkadaşlar aşağıda Sarp Gaming diye bir kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne oldu? Ne bekle. Nereden kapanıyor bu? Skip değil. Skip. Evet. Tabii ki de. 5000 altın kazanmak ister misiniz diye sordu arkadaşlar. Ben tabii ki de dedim. Ne oldu ya? Reklam çıktı arkadaşlar. Ben burayı keseyim. Reklam bitince tekrardan geleceğim. Geri geldim arkadaşlar. Mobile Strike diye bir oyunun reklamını yaptı. Hadi bakalım. Hadi parayı ver, ver parayı gömçür hadi. X2. Haberiniz olsun X2 yaptık. 6300 F. Üf. Tamam arkadaşlar bir tane daha maç yapalım. Bu videoda 3 maç. Hadi Thor geldi. Thor seni de yeneceğim ben. Seni de yeneceğim. Hadi bakalım Milan'la bayrakları almışsın ama hiç. Arif. Hop gol. Allah be. Ah. Hoppa. Girmez. Hop. Hop. Ah. Boşuna yaptın onu, haberin olsun. Hadi gel Arif. Türk oyuncu.
Sarp Gaming kanalına mutlaka abone olun. Ama onu olmadan önce benim videomu beğenip bana abone olun basmayı unutmayın arkadaşlar. Oha! Arif bilak yaptı. Al. Değil mi? Yapsam mı acaba? Ha, bak, o yaptı, golü attım. İnternetinde bir sorun var. Çünkü o arkadaşın internet çok yavaş. Da yaptık. Nasıl reklam çıkacak acaba? Biraz dondu. Hem de bayağı dondu. Ha, kendine geldi. Çok yoruldum. Çıkıyoruz arkadaşlar oyundan. Google'a bağlanma. Google'a bağlanma. Google'a bağlandı arkadaşlar. Çıkalım Google'dan. Google'da işimiz yok. Seni de kapatalım. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere saat 15:59. 4'e geliyor arkadaşlar. Biz yine online kafa topumuza girelim. Ve son maçımızı da yapıp videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. 9 dakikamız 9 dakikamız başlamak için dokun, hadi dokun. Ha. Acayip bir bisiklet veriyorlarmış. Sezon 24. Vay be, ben sezon 10'da ne?
Çok gereksiz gereksiz şeyleri koyuyorlar. Ne yapsak acaba? Ne yapsak? Ne yapsak? Jovken. Bu arada ben ne zaman açmışım bu çarı? Merak ettim. Psikopat. Hadi Jovken. Heh. Sürekli yazdığım bir isim. Bir ay önce açmışım da. Taraftar sayım 374. Oynadığı maç 128. Galibiyet oranı 81. Kupa sayısı 0. Kayıt tarihi Esref. Tipe bak ya. Bu arkadaşlar, bu arada herkesin Türk milli takımda gördüğü bir arkadaşımız olan Emre Mor marketimize geldi arkadaşlar. Onu da göstereyim. Burada kendisi Türkçe konuşamıyor arkadaşlar. Şunu, bu Beckham, onu biliyorum. Renato Sanches, Hamşik olması lazım. Vidal, Falcao, seni bilmiyorum. Vardy, Benzema, Robben, seni de bilmiyorum. Filipe Luis, Filipe Luis. Neydi lan? Filipe Luis. Heh, Filipe Luis, Suarez, Rakitic, Mario Gomez, Robin Van Persie, Pele, Ribery. Seni bilmiyorum Super Mario. Seni de bilmiyorum. Neydi? Neydi lan senin? Maradona. Emre Mor. Seni de bilmiyorum. Ronaldinho, Ronaldo, Messi, Neymar. Seni bilmiyorum. Seni de bilmiyorum. Bill, Lewandowski, Royce, İbrahimovic, Vidic, Balotelli ve dahasını bilmiyorum. Arda vardı lan. Arda nerede? Kura mı koydular lan? Ama yoruldum ha. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzu burada bitirelim. Videodan keyif aldıysanız like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.